Selamünaleyküm arkadaşlar. Keçiören Tütün Sarım ve Cem Akşen. Şu anda tanıtacağımız makine arkadaşlar PROFFMATİK kızaklı sistem otomatik makaron sürme sistemi. Bu makineyi e, Levent abimize topladık. Levent abi, makinen hazır. Biz tüm denemelerini, testlerini yaptık abicim. Bunu da sana bir test videosu olarak çekiyoruz abi. Arkadaşlar makinemiz e, slim sarım bir makine. Yalnız slim ve silindir grubundaki bütün makaronları sorunsuz şekilde sarar. Sistemimiz sıfır hatayla çalışır arkadaşlar. Yapmış olduğumuz bütün sistemler gibi. Makaronlarımızın ağzı düzgün olduğu süre içerisinde girmeme ihtimali söz konusu bile değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki otomatik makaron sürme sistemlerinde makaronların ağzı düzgün olması şart arkadaşlar. Düzgün olduğunda bu şekilde hatasız olarak çalışır. Şu anda sarmış olduğum makaron Eyman'ın taş makaronu. Piyasanın en dar, en ince geçen makaronuyla sarım yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz tüm sarımlarımızı her zaman en zor makaronlarla yapıyoruz. Ki e, diğerleri zaten cepte diye arkadaşlar. Bu makine e, tütün ve makaron ayrımı yapmıyor. Silimi de sarar arkadaşlar, silindiri de sarar. Birinci sınıf teke sigarası kıvamında. Levent abicim, makineni bugünkü kargolar içinde çıkartıyorum abi. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle günlerde kullan inşallah abicim. Gerçekten çok başarılı sistemler arkadaşlar. Basımları, sarımları, Profmatik'i kullananlar zaten biliyor bu makinenin sarımlarını, basımlarını. Kullanmayanlar da öğrensin istiyoruz arkadaşlar. Elinizin hızına bağlı alacağınız adet sayısı da değişir arkadaşlar. Değişiklik gösterir. Maşallah subhanallah. Bir tane girmeyen makaron olmadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yeter ki makaronlarımızın ağzı düzgün olsun. Şunlar da basmış olduğu uç doluluklar, bir tane hatalı makaronu yok. Görüyorsunuz on numara şekilde hakkıyla doldurdu. Sistem böyle oturtturulur. Sistem böyle kurulur arkadaşlar. Basım kalitesi de böyle olur. Yapmış olduğumuz sistemlerin tamamı ev tipi, sessiz olup tamamı sarımcı dostu sistemlere sahiptir. Maşallah olayımız budur. Pamuğunu çıkartacak şekilde hakkıyla dolumu yapmış. Bir tane de bu baştan seçelim. Bunu da şöyle açalım. bir gram arkadaşlar dibinde, ucunda, pamuğunda boşluğu olmadan sıfıra sıfır. Görüyorsunuz şu dolum kalitesini. Bir tane de ortadan seçiyorum. Kıvam gerçekten yine takdire şayan.
Maşallah subhanallah. Olayımız budur arkadaşlar. Basım böyle olur. Pamuğunu çıkartacak neredeyse. Ee, bir de tütün çıkışına gelir misin? Arkadaşlar makine hangi firmanın makinesi olursa olsun hiç fark etmez. Tütünü bu şekilde çıkartan makinenin boş verme ihtimali söz konusu bile değil. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu tütün basım kalitesi. Bir daha gel. Olayımız budur arkadaşlar. Görüyorsunuz maşallah. Bu makinemiz de Levent abimize hayırlı uğurlu olsun. Abicim güle güle günlerde kullan inşallah. Keçiören Tütün Sarım ve Cam Action farkıyla diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.